Değerli arkadaşlar merhabalar. Bu videomda sizlere düşük voltaj arızası hakkında bilgiler vereceğim. Sonuna kadar izleyip görelim. Evlerimizin olmazsa olmazı olan kombiler şehir şebekesi olan 220 volt elektrikle çalışmaktadır. Bu sebeple kombiye 170 volt kadar düşük gelen voltajda cihazımız düşük voltaj hatası verir. Genelde düşük voltaj arızası beraberinde kombi içerisinde elektronik parçalara da zarar verir. Bu parçalar sırasıyla elektronik kart, fan motoru, pompa motoru ve 3 yollu vana motorudur. Bizim ilk yapmamız gereken dairemize gelen voltajı ölçmek. Tabi bu konuda eğer ki deneyimimiz yoksa uzman birinden kesinlikle destek almamız gerekiyor. Voltaj değeri düşükse kombi regülatörü almanızı tavsiye ederim. Kombi voltaj regülatörü kombiye gelen voltajı 220 voltta sabit tutar ve bu yüzden cihazımızı korumuş olur. Eğer kombi regülatörü taktığımız halde yine aynı hata kodunu veriyorsa, dairemize 220 volt elektrik olmasına rağmen yine aynı hata kodunu alıyorsak muhtemelen kombi elektronik kartı bozulmuştur. Bu durumda da servisten destek almamız gerekecektir. Elektronik kart tamiri de mümkündür değerli arkadaşlar. Bu konuda evimize gelen servisten bilgi alabiliriz. Değerli arkadaşlar, emeğin karşılığı olarak bu videoyu beğenip abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Ayrıca bize WhatsApp yoluyla merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Biz sizin için buradayız.